Herkese selam. Bugünkü Minecraft videomuzda 3 büyük görevimiz var. Bunlardan birincisi antik şehire gidip en nadir zırh şablonu bulmak. İkinci görevimiz ise bu zırh şablonu basacak bir set yapmamız lazım. Ve en zor olan da Wither keseceğiz. Hadi videoya geçelim. Tamam.
Dedim dedim.
Ben zümrüt rengi basacağım abicim. Zümrüt rengi benim.
Dayı ben mor basacağım ama eğer canım çekerse başka renkte yapabilirim.
Oğlum hadi artık inelim aşağıya ya.
Mavi renk var mı?
Kan lapis var.
Lapis mavi. Kardeşim ben sessiz olmaya çalışmayacağım şimdi. Onu söyleyeyim en baştan size. Ona göre takılın.
O zaman kedersiz olmaya.
Hop şöyle başlayalım. Birinci sandığımızı açtık. Kötü, hiçbir şey almadan devam ediyorum ben.
Oha bir bismillah şükür ya.
Hop. Devam ki.
Ben de koşuyorum kanka.
Yok koş, ne koşmadım, ben direkt uçuyorum.
Koşma, uçuyor oğlum adam.
Burada kötü. Geç.
Altın elma buldum bir tane.
Oo geliyor birinci şeyimiz. Ha.
Oğluşumuz.
Daha gelmiyor lan, dur. Oğlum çok gereksiz şeyler var. Ben onları hiç almayacağım yani. Çünkü end yağmasına gittiğimiz için buradakiler artık çok bana önemli gelmiyor. Tamam şuraya bakalım.
Neredeyim? Ne yapıyorum?
Ne bileyim kanka.
Neredeyim, ne yapıyorum onu soralım. Bir tane demirci şablonu buldum da o değil ya.
Yanlış başladım.
Büyülü altın elma buldum, bir de tüy düşüşü 3 buldum da almayacağım. Tüy düşüşü 4 var çünkü satan köylümüz var yani. Hop.
Kör oldum la.
Deniz şansı, dikenler, keskinlik.
Ha. Dışındayım oğlum zaten.
Tamam evin önünde değilsin ama.
Aa, yol gelmiş, yol gelmiş, yol gelmiş.
Ha işte yol geldi, köprü yol geldi, köprü gelmedi, daha gelecek o da.
Köprüye yol gelmedi, köprüye yol gelmedi.
<laughs> Gel gel. Kardeş yol bir dakika bir dakika bir dakika.
Köprüye nasıl yol gelmez oğlum? Dur
Yol geldi. Bir dakika, yol geldi. Kardeşim şu an belediyemiz çok iş yaptığı için birazcık ara vermemiz lazım şeye.
Allah Allah, Allah Allah.
Çünkü
Köprüye yol gelmiyor kardeşim, bize bakılmıyor. Ben gidiyorum bu köyden. Bize bakılmıyor abicim.
ya <laughs> oğlum gel şuraya, gel gel gel.
Bize bakılmıyor. Bize bakılmıyor abicim, böyle şey olmaz.
La.
Benim evimin köprüsüne zaten köprüde 2 yıl sonra geldi. Şey yapılmıyor ya, bakılmıyor abi bize, böyle olmaz.
<laughs>
Böyle olmaz yani.
Kabul etmiyorum.
Oğlum gelecek gelecek gelecek.
Hala yol gel.
Malzememiz bitti. Toplayacağız yapacağız.
Hala yol gelmemiş.
Toplayacağız yapacağız. Toplayacağız yapacağız.
Hala yol gelmemiş. Hala yol gelmemiş.
Kardeşim sen belediyende katkın var da yapalım biz sana yol.
Hani bak burada da iki tane mülkiyet var yani. Burada da iki tane mülkiyet var ha.
Tamam tamam abim hallederiz.
Hatta bak bir tarla, bir çiftlik, bir ev, bir şato.
Tamam kanka gel gel. Benim evimin önüne gel. Benim evimin önüne gel. Benim evime. Benim eve gel. Benim eve.
Siz niye bana fişek vermiyorsunuz, beni dışlıyorsunuz? Ayıp değil mi?
Ha gel gel gel. Sen gel benim eve gel.
Allah Allah.
Sen benim eve gel.
Şurada Ender Pearl ata ata ölmeyelim diye yarım saattir tavuk yiyoruz.
Sen benim eve gel. Neredesin? Benim eve gel.
Kardeşim
O tavuğu bulamayanlar var, bulamayanlar.
ben de şey olmadığı için yani fişek olmadığı için.
Yusuf kanka alt katta bekle, ben sana fişek getireyim dur. Şimdi barut farmı yaptığımız için biz.
Bir de alt katta bekletiyor. Bir de alt katta bekletiyor. Bir de alt katta bekletiyor.
Oğlum hayır, çünkü alt katı göstereceğim şeyler var sana. Al şunu.
Güzel, sen bunları görmüş müydün?
Al.
Dur bekle, şeyleri falan ayarlayayım şunları. Geldim. Bu ne böyle denyoları dizmişsin böyle buraya.
Kardeşim gel. Kanka gel gel sen buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kardeşim en alt ortayı aç. En alt orta orta. Yanındakileri de açabilirsin.
Oha.
Oğlum bu ne, burada şey var sadece. Şeker kamışı var.
Tamam oğlum işte şeker kamışı farmı da var. Barut farmı da var. Bu nasıl sınırsız fişek.
Ah, fişek at bana.
Attım oğlum üzerine.
Game on.
Yok oğlum yukarıda kendi
<laughs>
Berkay bana da lazım la.
sandın oğlum.
Berkay benim de bana da lazım. Benim 3 tek kalmış sen.
Oğlum harbi lan.
Komodo ejderine 3 stack kalmış diyor oğlum, zaten adam bana 2 stack verdi. 3 stack, 3 stack kalmış oğlum, 3 stack de şey
Ya sen de sınırsız var. Berkay abi de sınırsız var, sınırsız.
Şuradan al bir sek hadi. Al bir sek.
Oğlum mob farmı falan nerede? Barut farmı falan.
Ha, gel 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 gel. Neredesin gel.
Yemek yiyormuş.
Ben o formunda az AFK kalacağım ya.
Tamam.
Tek şeyli mi bu?
Kanka tek ben normal 4 yapıyorum ama bu da bayağı iyi işe yarıyor kanka. Yani kanka burada ölüyorlar, aşağıda ölüyorlar.
Aşağıda niye kamp ateşi falan var? Ya kamp ateşi değil mi? Bu farklı bir şey yani.
Evet. Gel gel. Oo kazarken 2 tane buldum.
Free cam var diyor ya.
Oha ya, bu kadar olma.
3 tane bulmuşum.
Oha chat ne diyor?
Güzel Alparslan'dan da Alparslan 64 tane zümrütüm varmış.
Alma ya.
32 tanesini alıyorum, tamam mı? Yarı yarıya.
Hayır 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 hayır. Hayır lazım.
Yarı yarıya. Yarı yarıya oğlum,
Keskinlik alacağım. Keskinlik 40 tane zaten anasını satayım.
hepimiz beraberiz. 32 tane bıraktım sana.
Yanından kazma, yanından kazma. Hayır, tek blok, tek blok, tek blok.
Tek blok mu?
Evet, geçer yoksa kanka. Kapatmana gerek yok zaten, o kadar gelmeyiz. Biraz bayağı bir ileri gideceğim şu an. Yani bize odak olacak. Bize bak, şöyle duracağız, ben burada mesela karşımda böyle yavaş yavaş geri geleceğim. O da bize gelirken buraları kıracak kanka otomatik.
Anladım.
Ben yayla canını azaltırım, bir kalır kanka canı, o zaman keseriz yeterince taş topladıktan sonra. Oğlum bir tanesini almamışız. Şey yapsana, bir tane benim şey sandığında olması lazım, onu alıp gelsene.
En sandığında mı?
Yok yok, en sandığım değil, bu şey sandığında. Üzerinde deri olan bir tane sandık var orada.
Kanka ya. Bir saniye şu şey kısayım da. Oo. Oğlum nasıl ya canlandırdın sen şeyi?
Kanka yanımda olanlarla canlandırdım da. Hah, geliyor. Gel. Hah, adam abicim bizim için yol açıyor buraya ya. Ölüyorum. Ölüyorum. 1,5 kalp. Ölme. Ya.
Neredeydi sandık? Deri sandığında ha.
Şey yukarıdaki sandıkta deri sandığı.
Tamam, Wither kafası.
Onu da ağzımdan çöktürdüm. Ben taktiği buldum kanka. Kır abicim, kır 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 kır. Kır abicim, kır kır kır. Otomatik tünel makinesi oğlum, çok iyi bir şey ya. Tamam, canı bir kaldı bunun. Kırsana abicim.
Şimdi ben nasıl ineceğim aşağıya?
Kanka su kovan yok mu?
Kovam hiç yok ya.
Tamam, bunu öldürdüm. İlk Wither'ımızı kestikten sonra aynı taktikle diğer Wither'ları da kesiyorum.
Demirim bitti benim. Helalsin.
Ya kilimi çaldı golem.
Golem mi kesti?
He. Al.
Ver. Ha şöyle. Tamam, kuvvetle yenilenme o kadar önemli değil. Hız 2 oldu. Şey de 2 oldu. Bakayım hıza. Evet oğlum, bayağı hızlı koşuyoruz. Tamam, güzel. Mis mis.